Emir Sultan Hazretleri rahmetullahi aleyhinin ismini olduk. İkinci külliyemizin temelini atıyoruz. Allahu Teala Emir Sultan Hazretleri rahmetullahi aleyhinin ismini olduk. İkinci külliyemizdeki hisselerinden Allahu Teala razı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim selamun aleyküm. Burası Afganistan Faryab vilayetinin Anthoy ilçesinde Dayakçıhane köyünde talabalarımızla beraber Emir Sultan Hazretleri rahmetullahi aleyhinin ikinci külliyesinin açılışındayız. Sultan Hazretleri rahmetullahi aleyhinin ismini olduk şadırvanımız efendim. Bu da su dufumuz. İnşallah bu talabalarımız köy ahalisi hiçbir sıkıntı çekmeden böyle sularını alacaklar efendim. Emir Sultan Hazretleri rahmetullahi aleyhinin ismini olduk. İkinci külliyemizdeki su kuyumuz. Şirin tatlı bal gibi suyumuz çıktı. Elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun. Su kuyumuz efendim güneş enerji sistemiyle çalışıyor. Allahu Teala siz hayırseverlerden razı olsun. Ayrı ayrı ayak yollarımız. Bir tanesi ayrı erkek talabalarımız için ve bir tanesi de ayrı kız talabalarımız için. Hisse sahiplerimiz efendim böyle de ayrı ayrı yazılı. Allahu Teala bunlardan razı olsun. Bunların yardımlarını kabul eylesin. Allahu Teala bunların ailelerine huzur, bolluk, bereketlik, mehr ve muhabbet nasip eylesin. Allahu Teala silsile-i aliye büyüklerin hürmetine bunların ailelerini her türlü kazalardan, belalardan, ot belasından, su belasından, deprem belasından, ins ve cin şeytan şerrinden Allahu Teala bunları muhafazat eylesin. Maşallah, maşallah. Yardım edenlerin haklarına inşallah, geçmişlerin haklarına dua edecekler. Maşallah. İnşallah bu talabalarımız böyle de Kur'an-ı Kerim okuyacaklar. Hasaten Emir Sultan Hazretleri rahmetullahi aleyhinin ikinci külliyemize yardım eden abilerin, ablaların, cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbim. Amin. Açılışımızdan sonra köy ahalisine, talabalarımıza, yoksuz ailelere, garibanlara palavlarımızı da veriyoruz. Dualarını alıyoruz. Allahu Teala yardımlarınızı kabul eylesin. Şifa olsun. Allah razı olsun sizlerden. Sonsuz teşekkür ediyoruz efendim. Selamun aleyküm. Maşallah, maşallah. Allahu Teala sizlerden razı olsun. Sonsuz teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun sizlerden. Afganistan'dan Emir Sultan Hazretleri rahmetullahi aleyhinin ismini olduk kulliyemizden. Salam olsun sizlere.